Elbette hem Türkiye hem de dünya zor bir dönemden geçiyor. Küresel ölçekte yaşadığımız jeopolitik gerilimler, savaşlar, bir türlü düşmeyen yüksek enflasyon ve tüketicinin alım gücündeki azalma hepimizi derinden etkiliyor. Görünen o ki bu süre biraz daha devam edecek. Her yıl Türkiye ekonomisiyle paralel bir büyüme trendi izleyen sektörümüzün toplam cirosu yaklaşık yetmiş milyar T L'dir. Bu rakamlar bizden önceki kuşakların, sizlerin, hepimizin emeğinin ve katkısının somut bir göstergesidir. Bu akşam bizim geleneksel ambalaj sanayicilerinin fuarının bir yemeği oluyor. Oluklu Mukavva Derneği olarak. Bu gelenekselleşti artık. Tüm hemen hemen sektör oyuncularımız, tüm üyelerimiz, üye olmayan makinecilerin hepsi bizde. Bunun beraberliğimizi, birliğimizi geliştirdiği bir yemek oluyor. Önemsiyoruz bu yemeği. Gerçekten katılım konusunda da son derece güzel ilerliyoruz. Dolayısıyla bu akşamın bize getirdiği en güzel şey bir arada olmak.